Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size fazla söze gerek olmayan, biliyorsunuz daha önce bahsetmiştim. Ta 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 tam The Body Shop'ın Himalayan özlü kömür kil maskesi. Bunu deneyeceğiz. Bunun uygulamasını yapacağımı söylemiştim. Bunun da yine uygulamasını çok kişi de görmedim. Hep yabancı e, video içerik üreticilerinden izledim. Bunu artık ilk defa galiba yine ben yapıyorum. Bunu yine sadece hani elimizin üstüne sürerek e, gösterilmiş videoları var ya da içini açarak böyle gösterilmiş videoları var. Ben size büyüğünü alacağımı söylemiştim. Hiç küçüğünü almakla vakit kaybetmeyin, direkt büyüğünü alın demiştim. Yağlı ve akneli ciltli olanlar için özel olarak tasarlanmış, akneye meyilli olan ciltler için özel olarak tasarlanmış siyah noktalı ciltler, problemli ciltler için haftada iki üç defa temiz cilde uygulanabilecek harika kokulu bir kil maskesi. Bunu mükemmel üretmişler bizim için. Biz de neden almayalım? Bence alalım. Herkes alsın, aldırsın. Ee, buradan The Body Shop'a da sesleniyorum. Lütfen bu yakarışlarımı geçmeyin. Şimdi yüzümü yıkayacağım haliyle. Sonra geleceğim. Yine o mükemmel e, spa e, bandanamı takacağım. Ve sizinle birlikte burada kil maskesini uygulayacağız. Kuruduktan sonraki halini göstereceğim. Yüzümdeki o durumu göstereceğim. Neler yaşıyorum şu an, e, siz neler yaşayabilirsiniz diye. Veya neler yaşamamanız e, gerekli, yaşarsanız sorundur diye. Bunlardan biraz bahsedeceğiz. Daha sonra yüzümüzü yıkayacağız ve siyah noktalarımızdan arınmış olacağız. Şu anda siyah noktalarım var. E, çok az var ama ben bunu dediğim gibi daha önce söylemiştim. O zaman bir hafta on gün olmuştu kullanalı. Şimdi üç haftayı geçti. üç haftadır kullanıyorum. Etkisini görmek için belki bir ay beklemem gerekiyor. Ama cildimde bir tane bile akne asla çıkmadı. Ee, o bizim hep yirmi sekiz günde bir gördüğümüz o dönemlerde bile cildimde hiç ama hiç çıkmadı. Öyle diyebilirim yani. Kesinlikle çıkmadı. Ee, bazen hatta şu saç kökümün dibinde <laughs> bazen çıkabiliyor. Hani oraya sürmedin bari şurada şu kenarda biraz filizleneyim e, demek istiyor bana kendini orada. Çünkü her yerime sürüyorum. Yani daha çok aslında yağlı bölgelere sürüyorum. Çıkması olan ihtimal yerlere. O da böyle saç dibime doğru çıkmaya, filizlenmeye başlıyor bazen. Komiğime gidiyor açıkçası. Çünkü izin vermiyorum ona. Maske yapıyorum, bakım yapıyorum, bilmem ne. Kesinlikle cildimde herhangi bir akne sorunu bu maskeleri, serumları, ıvırları, zıvırları kullandıktan sonra yaşamadım. Ki muhakkak yirmi sekiz günde bir böyle kocaman bir filizlenmeyle karşılaşırdım. Şimdi çok konuştum. Hemen gidip yüzümü yıkayıp geliyorum.
Hemen gittim, yüzümü yıkadım, geldim. Böyle bir aydınlanma yaşadım. Şimdi spa maskemi takacağım. Bunu da Trend, e, hepsi buradan almıştım. Eğer sorarsanız, merak edersiniz. Ve en sonuncusunu ben almışım. Sonra bir daha görmedim. Evet. Taktım. Şimdi ilk defa açıyorum bunu. Küçük olan bitti. Şöyle bir kapağı var. Herhangi bir spatulası vesairesi içinde yok. Mevcut değil. Kapağın üstündekileri alacağım önce. Ya bana gitmesin diye. Gerçi gitmez. Şimdi tertemiziz. Cildimize bunu daha çok şu gözenekli ve yağlı kısımlara uyguluyorum. Hemen uygulayalım. Öyle çok beklemeden. Çünkü kuruyor çok çabucak. Burayı bıraktım. Kuruduğu için hemen uygulayıp geçiyorum. Yüzünüzde o ferahlığı alıyorsunuz zaten. Yine alamadım. Dediğim gibi yüzümün her tarafına uygulamıyorum. Çepeçevre değil. Nerem yağlı, burnumun üstü yağlı, buralarım çok yağlanır. Çenem. Yani aslında aknenin çıkabileceği yerler daha çok diyebiliriz. Aldım. Hem gözenekli hem leş gibi yağlı. Şöyle tam bir T yapıyorum. T bölgeme sürdüğüm anlaşılsın diye. Çok şakacıyım bugün. Ee, ben da süreceğim. Benim buralarımda da gözenekler var yani o kadar iğrenç. Bir tık yoğun uyguladım. Çok böyle silme değil. Gözünüze yine çok yaklaştırmayın. Gözeneklere ve akneye meyilli yerlere uyguladım. Bu kadar benim için yeterli. Çepeçevre böyle dediğim gibi uygulamıyorum. Kapağını kapatacağım.
Bunun içeriğinden yine bir önceki videomda bahsetmiştim, videolarımda bahsetmiştim. İçeriğini merak ederseniz oralardan ulaşabilirsiniz. İçerik olarak yine zengin. Şu anda ben aldığımda çok avantajlı bir fiyata almıştım. Şu anda bin üç yüz lira civarında. yetmiş beş mililitrelik. Diğeri on beş mililitre olanı ben yine çok çok uygun almıştım. Piyasanın en uygun fiyatıydı. yüz otuz altı T L'ydi on beş mililitre yani mili. yüz otuz altı lira aldım. Ertesi gün iki yüz küsur liraya çıktı. Daha sonra şimdi bakıyorum sitesinde beş yüz otuz altı lira civarında bir şey. Ve ben sadece bu paketi sadece beş yüz liraya aldım. Öyle düşünün. Çok avantajlı almıştım. Yine böyle çok şanslı <laughs> olduğum döneme denk geldi. Çünkü yani bin üç yüz lira bir, yani böyle bir maskeye verilir mi? Belki verilir ama ben yine de içim acır verirken üzülürüm. O yüzden e, aldığıma seviniyorum. Bir daha alabilir miyim? Belki. Belki alırım, belki alamam. Bilmiyorum. Yine avantajlı bir indirimli zaman denk gelirse, indirim yakalarsam muhakkak alabileceğim bir ürün. Çünkü dediğim gibi şu anda e, yüzümde yanma var. Hafiften böyle bir buz gibilik, bir soğuk pres yapmışsınız gibi ve ufaktan böyle bir yanıp zaten kendi belirtiyor, böyle bir karıncalanma hissi duyabilirsiniz diye. Şu anda öyle bir his var. Yine bunu on on beş dakika bekleyeceğiz. Ben on beş dakika bekliyorum. on on beş dakika bekledikten sonra böyle pütürleri üstünden elimizle şöyle şöyle ya da ıslak bir bezle iteleyeceğiz lavaboya. Daha sonra yıkayacağız. Biraz yıkama süreci böyle şey zor oluyor. Böyle bir saat orayı ovalıyorum, bir saat burayı ovalıyorum falan böyle ama e, hepsi akıp gittiği zaman cildiniz böyle e, ferah oluyor. Şu anda bir mint havası var. Suratım yandığı için e, böyle her uygulamada zaten öyle yanıyor. Çünkü bir sanırım hücreleri e, bir kan dolaşımını aktif ediyor. E, o yüzden hani bir işlem yaptığı belli. Kurudukça taşlaşıyor. Artık böyle hani şuralarda hafiften açılmalar oldu. Görüyorsunuz. O kurumuş hali. Şimdi ben biraz daha yoğun sürdüğüm için oralara daha ince getirmiş. Yoğun sürdüğüm için bunlar bir tık daha geç e, kuruyacak. Tamamen hepsi kuruduktan sonra yıkayabilirsiniz. Hani hepsi kur, hepsi kupkuru olması şart değil. Ufak tefek böyle koyu yeşillikler görebilirsiniz ama hani çoğunluk oranla açık gri şu moda geldiği zaman yıkayabilirsiniz demektir. on on beş dakika yine dediği gibi bize verilen süre. Ben on beş dakika bekliyorum. on dakika sonra da eğer çok rahatsız olursanız yıkayabilirsiniz. Ama ben her zamanki gibi ne kadar fazla tutarsam o kadar harika <laughs> görünür veya o kadar daha iyi işler içine diye düşündüğüm için bu şekilde Bekliyorum, şimdi bekleyeceğiz. Daha sonra son halini gösterdikten sonra yine yüzümü yıkayacağım. Sonrasında bitmiş olacak. Evet, şimdi gördüğünüz gibi on beş dakikam doldu benim. Ee, şimdi yüzümde böyle hafif e, kamuflajlık var. İşte e, birisi, birazı koyu, birazı açık gri vesaire duruyor. E, bu yeşil koyu yeşil kısımlarını ben yoğun sürdüğüm için o şekilde kaldı. E, şu anda yüzüm taşlaştı. E, böyle bir gerildim. Sanki böyle bir maske varmış gibi. Öyle maske değil de böyle kalıp alçıyla çim, çime, çim beton, çimento. Heh. <laughs> Çimentoyla kaplanmış gibi bir havam var. E, bunu yıkadıktan sonra geçecek. Bu gerginlik sizi korkutmasın. Yanma biraz hissi var. O sizi korkutmasın. E, çok aşırı rahatsız edici kıvamdaysa biraz e, sıkıntı. Ama onun için e, onun dışında e, böyle yanma olacak. Yani yanmadır, işte bu kas katı kesilme durumu vesaire, bunlar yaşanacak. E, şimdi benim on beş dakikam dolduğu için ben e, buraları da biraz yoğun sürdüğüm için hala yeşil olarak kaldı. Ama yine de yıkayacağım. Çünkü on beş dakikam oldu. Daha fazla bekletmem. Kullanım süresini aşmak istemiyorum. Sonra herhangi bir komplikasyon yaşarsam e, sıkıntıya girmek istemediğim için e, bu bile zaten işime yarıyor benim. Benim için hiçbir sıkıntı yok. Ben şimdi hemen yüzümü yıkayıp geleceğim. E, bayağı gerildim şu an. Çok fena. Evet, şimdi geldim, yüzümü yıkadım. Tertemiz oldum. E, bayağı bir cildimde aydınlanma oldu zaten. Böyle bir rahat nefes almışlık var cildimde. E, yüzüm böyle soğuk soğuk. Çok güzel. Böyle tam böyle e, yaz aylarında yapılabilecek bir maske. E, insanı rahatlatıyor gerçekten. Şimdi ben de e, bugün rutinimi bozacağım. E, bu yüzümün üstüne değişik bir maske uygulaması yapacağım. B B T'nin yine e, indiriminden aldığım bir maskesi var. Şimdi bu maske e, kağıt maskeler gibi değil. Bayağı bildiğiniz jel maske. Sadece yüzümüze uygulayacağız ve durulamadan öylece bırakacağız. E, ben bugün serum, göz çevresi vesaire onu e, uygulamayacağım. Sadece bunu uygulayacağım. Bunu uyguladıktan sonra da yatacağım. Bu arada bir şey fark ettim. B B T'nin bir farklı şeyini daha, maskesini daha göstereceğim. Bir de böyle bir After Sun maskesini almıştım ben bunu. Bunu daha yapmadım. Çünkü After Sun diyor. Daha henüz After Sun olmadım. Bu ve bunun arasındaki fark, e, arkalarına baktığımız zaman e, bunu Polonya'da gratis için üretmişler. Bunu Türkiye'de üretmişler. Ay pardon, bunu Türkiye'de üretmişler. E, çok enteresan. Ben hepsinin aslında gratis için Türkiye'de üretildiğini düşünüyordum. Ne farkı var bilmiyorum artık. Herhalde e, içerik olarak orada burada bulamadıkları şeyleri orada mı uyguluyorlar? Ne yapıyorlarsa.
Açtım bu maskeyi. Zannediyorum jel gibi beyaz bir krem. Yüzüme bilmediğim bir şey süreceğim şu an. Acaba nasıl olacak? Bir nemlendiriciymiş gibi düşünüyorum. Bunu durulamayın diyor. Çok güzel kokuyor yalnız. Uygulayacağım. Parmağımı içine sokarak uyguluyorum. Durulamayacağız bunu. Böyle süreceğiz. Bu da canlılık, parlaklık vesaire yine benim yapmaya çalıştığım. Kokusu çok güzel. Kokusuna bayıldım. Hatta bunu bir sefer daha kullanabilirim sanki. Bayağı da var içinde. Bayağı da var yani. Şu bir tık daha alacağım. Hı. Bir şey gibi kokuyor ama çok tanıdık geldi kokusu. Bugün bunu uyguladım. Bunu durulamayacakmışız çünkü. Temiz cilde de uygulayacakmışız. Bununla ilgili artık e, sonraki videomda deneyimimi paylaşırım. Bu ne yaptı? Tabii bu bir seferle olacağını düşünmüyorum böyle bir şeydi ama şu anda mesela cildime bir aydınlık verdi. Onu görüyorum. Ama bunu sürekli uygulamak gerekir ki ben bu arada maskeleri vesaire şuralarıma da serumları şuramı da sürüyorum. Bence siz de sürün. Ne olur ne olmaz. Evet, sürdüm. Gayet ferah bir maske, güzel kokulu bir maske. Işıltısını görüyorsunuzdur belki. Bayağı parlıyor. Cayır cayır. Ben buradan görüyorum bu karanlıkta. Bugünlük benden bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi ve lütfen lütfen takip etmeyi unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşça kalın.